Hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün P U B G oynayacağız. Ee, ben P U B G oynuyordum ama böyle dört kişilik oynuyordum. Rastgele oynuyordum. Ee, One Man Squad gelecek falan. One Man Squad falan filan gelecek. Bugün Livik oynayacak. Oynayacağız. Hiç One Man Squad yapmadım. Bismillah diyelim. Ben elmasım arkadaşlar. Elmas bir. Az kaldı taç olmama. İnşallah uzun zamanda, ay kısa zamanda bu da güzel olur. One Man Squad. Arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Ee, öyle bakalım hayırlısı. Şimdi uşak gelsin, ben videoyu başlatacağım.
Abi.
Şimdi şöyle. Arkadaşlar başladı hatasız. Arkadaşlar başladı. Şimdi bir mit mitrisine gideceğim. Adı neydi? Bir oraya gideceğim. Aslında o mavi çadırlara gidecektim de. Uzak kalıyor ta. Hem arkadaşlar Livik'te bir tane var o yerde. O yüzden. Evet. Atlayalım. Buraya birileri gelebilir. Şu an ama ortamda kimse yok görünüyor. Arkadaşlar ben bir loot yapayım. Ondan sonra şeyi açayım. Bekle sen. Arkadaşlar loot yapıyordum. Şurada var. Gördüm.
Birisi var mı?
Hassas. Oraya gideceğim. Bu evde birisi gördüm. Loot yapıyordum.
Ne?
Ya yanlış gördüm ya da aldım bunu.
Arap.
Gördüm. Bak. Ah be. Sasuke deneyecektim de olmadı. Sen gitsene. Ses oluyor. Hadi git.
Sesini kısayım.
Kız. Çok iyi. Bombayı adam nereye atmış ya? Alayım şunları. Şu da alayım.
Arkadaşlar e, ben dün galiba oynuyordum dört kişilik. Bir baktım İnşallah o videoyu yayınlar ya. Bir baktım Sasuke. İnşallah o videoyu yayınlar. Ve size o sahneyi gösteririm. Arkadan ses var. Üf, adam hiç bana sıkamadı. Heh. Arkadaşlar şimdi bir ben bir yerlere gideyim. Orada videoyu açarım.
Abi.
Bir dakika. Hop. Ne oluyor lan?
Abi.
Bekle. Arkadaşlar gidiyordum, ses duydum. Arkadaşlar ben bir kill aldım, orayı çek çekemedim. Çekmeyi unuttum. Şuralarda bir takılalım. Kapılar açık. Şuraya gideceğim. Oy, üf, kusuyor. Hadi yallah. Arkadaşlar şu an bana kötü oyuncular gelebilir. E, hayır ya. Hayır ya. Üf. Ya nasıl yapamadım ya. Aa, plasinden başladı. Ya nasıl yapamadım ya. Üf. Üf. Arkadaşlar öbür maça geçelim. Arkadaşlar şimdi uçak rotası nasıl? Ona göre atlayacağım. Aa tamam, yakın. Ee, Arkadaşlar şimdi ölürsem bir daha canlanıyorum. Onu size hatırlatayım ama bilenler vardır yani. Arkadaşlar bir de hangi takımlısınız? Ha, yorumlar kapalı ya, çocuk şey oldu. Arkadaşlar Galatasaray'da Icardi gol attı. Mük bir gol. Hayır hayır. Al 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 al. Hayır. Şuradan gitmem lazım. Geçersem güzel. Of. Çok iyi ya. Aldım. Arkadaşlar. Bu, burada mı? Şurada şey yapacağım ama bomba geldik mi acaba? Acaba şey bina şey midir ya? Ana bina dolu mudur? A kule dolu. Yanımdan korkuyorum. Çünkü ya, ya ses var. Ya üf. Ya arkadaşlar ya boş öldüm. Adamın U M P'si varmış ya. Şuraya atlayayım. Ah öf ya. Şimdi gidiyorum. Tüh.